Merhaba arkadaşlar, e, bugünkü dersimizde T Y T ikinci fasikülümüzde ilk konu olan ve öğrencilerin pek fazla e, sevmediği ama kesin e, T Y T'de bir tane sorunun çıktığı temel yasalar, mol kavramı ve kimyasal hesaplamalar konusuna başlayacağız. Aslında hiç göründüğü kadar zor değil ama e, genelde öğrencilerin pek sevmediği kısım ve aslında ayırt ediciliği yüksek olan bir konu. Hadi bakalım vakit kaybetmeden fasikülümüze başlayalım. Ee, ilk önce e, temel kanunlardan başlayacağız arkadaşlar. Temel kanunlar üç tane var. Bunlardan bilmemiz gereken üç tane var. Bunlardan birincisi kütle korunumu yasası. Kütle korunumu yasası Lavoisier tarafından ortaya atılmış bir yasa. Bu yasaya göre fiziksel ve kimyasal değişimlerin tamamında tepkimeye giren maddelerin, ki bunlara reaktifler adı veriliyor, kütlelerinin toplamı ürünlerin kütleleri toplamına eşittir arkadaşlar. Tamam. Mesela böyle bir tepkime düşünün. X ve Y tepkimeye girip Z ve T ürünlerini meydana getiriyor. Burada X ve T, Y için reaktif kelimesini kullanıyoruz. Ee, Z ve T burada tepkimenin ürünleri olmuş oluyor. X ve Y'nin kullanılan miktarları Z ve T'nin oluşan miktarlarının toplamına eşit olmuş oluyor. Bu yasa tüm fiziksel ve kimyasal değişimler için de geçerli. Unutmayalım bunu. Fiziksel ve kimyasal tepkimelerde biz biliyoruz ki atomların e, türü, sayısı, kütlesi, toplam proton nötron sayısı, elektron sayısı, bunların hepsi korunur. Tepkimeye giren maddelerden en az biri bitiyorsa bu türden tepkimelere arkadaşlar tam verimli tepkime deniyor. Yani tam verimli tepkimelerde kesinlikle tepkimenin girenlerinden en az biri bitiyor demektir. Hadi bakalım birinci sorumuzdan başlayalım. Sorumuz şöyle. Kapalı bir kapta, hatta biraz büyüteyim ben o soru kısmını. Evet, şöyle daha iyi olmuş olacak. Kapalı bir kapta dört virgül dört gram C üç H sekiz gazı, bakın şundan dört virgül dört gram var elinizde. Yeterince oksijen gazı ile tepkime giriyor, yakılıyor. Tepkimede on üç virgül iki gram karbondioksit gazı ile yedi virgül iki gram da su oluşuyormuş. Buna göre tepkimede kullanılan oksijen gazı kaç gramdır? Nasıl yapacağız? dört virgül dört artı X diyelim kullanılan oksijen miktarına eşittir. Kütle korunumu yasasına göre on üç virgül iki artı yedi virgül iki olacak. Buradan X'in değerini on altı olarak bulabilirsiniz. Buna göre doğru cevabımız C seçeneğidir. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Bu sefer bir grafik vermiş. Aşağıdaki grafikte bir kimyasal tepkimede tepkimeye giren ve üretilen maddelerin kütlelerinin zamanla değişimi verilmiştir. Buna göre Grafikteki X'in sayısal değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar burada e, tepkimeye giren maddeler kim? Miktarı azalan C H dört. Bakın tepkimeye giren maddeler C H dört artı oksijen gazı tepkimeye giren. Çünkü onun da kütlesi bakın düşüyor. Üretilen maddeler yani ürünler tarafına da karbondioksit ve H iki O yazıyorum. Grafiğe göre tepkimeye giren maddelerde C H dört bakın sıfır virgül sekiz gramla başlamış ve bitmiş. Demek ki sıfır virgül sekiz gram kullanmışız. Oksijen dörtten sıfır virgül sekize düşmüş. Dolayısıyla oksijenden de dört eksi sıfır virgül sekiz üç virgül iki gram harcamış oldum. Üretilen karbondioksit X kadar, üretilen su da bir virgül sekiz gram olmuş oldu. Dolayısıyla şu x'in toplamı şu x'in toplamına eşit olmuş olmalı. dört eksi bir virgül sekizden dört eksi bir virgül sekizden x'in değeri kaç yapacaktır? iki virgül iki gram yapacaktır. Cevabımız B seçeneğidir. Hemen üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuz şöyle. Diyor ki arkadaşlarım, sen kardeş e, iki tane maddeyi tepkimeye sokmuşsun. X artı Y'den Z üretmişsin. yirmi dörder gram X ve Y elementlerinin tam verimli tepkimesinden demek ki biten madde var. Ya X ya Y bitecek, belki de X de bitecek. Diyor ki Z oluşumu sırasında X'in kütlece yüzde yirmi beşi artmaktadır. E ben yirmi dört gram koydum. yirmi dördün yüzde yirmi beşi nedir? dörtte biri. Bunun yüzde yirmi beşlik miktarı dörde bölersek altı gram yapar. Demek ki artıyorsa yirmi dört gramın altı gramını artırıyorsan demek ki X'ten on sekiz gram kullanmışsın. E, Y'den de demek ki tamamı kullanılmış. Biri biterse diğeri artıyor. Yani biri artarsa diğeri bitmek zorunda. Ee, X de bit, çünkü X'ten yüzde yirmi beş arttı diyor. E, Z ne kadar üretildi diye soruyor. yirmi dört artı on sekizden toplarsak üretilen otuz iki, kırk iki gram olacaktır. Buna göre doğru cevabımız A seçeneğidir. Üçüncü sorunun cevabı da A seçeneği oluyor. Geldim dördüncü örneğimize. Dördüncü sorumuz şöyle. Kütlenin korunumu yasası ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Tepkimelerde girenlerin toplam kütlesi, ürünlerin toplam kütlesine eşittir şeklinde ifade edilir. Lavoisier tarafından ortaya atılan yasadır. Bu hem kimyasal değişimlerde hem de fiziksel değişimlerde e, geçerli bir yasadır. Kimyasal değişimlerde atomların türü de sayısı da korunur arkadaşlar. Hatta o yüzden biz kimyasal tepkimelerin denkleştirilmelerini yapıyoruz. Yine öğreneceğiz onları.
Şimdi gelelim diğer yasamıza. Bu seferki yasamız sabit oranlar yasası. Sabit oranlar yasası Proust tarafından bulunmuş bir yasadır. Bu şöyle arkadaşlar. Mesela siz dünyanın neresine giderseniz gidin. Örneğin su için düşünebiliriz. Suda bu bileşiği meydana getiren elementler arasında, yani hidrojen kütlesi ile oksijen kütlesi arasında belirli bir oran vardır. Mesela suda isterseniz Japonya'ya gidin, isterseniz Azerbaycan'a gidin. Hidrojen kütlesi bir, oksijenin kütlesi sekiz oranında birleşirler. Yani sen iki gram hidrojen koyuyorsan kaba on altı gram oksijen harcarsın. dört gram koyuyorsan otuz iki gram harcarsın. Yani su bileşiğinde hidrojenin oksijene kütlece sabit oranı, birleşme oranı bire sekizdir. Mesela buradaki tabloda e, burada magnezyum ve kükürtten oluşan şöyle bir bileşik veriyor. Diyor ki her şekilde magnezyumun kütlece birleşim oranı kükürte üçe dörtmüş diyor. Bakın altı gram harcasanız sekiz gram harcarsınız, on dört gram birleştirirsiniz. on iki gram magnezyum harcasanız on altı gram kükürt harcarsınız, yirmi sekiz gram üretirsiniz. Ama her seferinde oran, dikkat edin, harcanan oranlar üçe dört olmuş olacaktır. Ve bu bileşiğe özgüdür arkadaşlar. Bileşikte atomlar hep aynı kütle oranında birleşirler ve bu e, bileşiğin kütlesine bağlı değildir. Yani su için düşündüğümüzde hani dedik ya arkadaşlar, suyun kütlece birleşim oranı, e, sudaki elementlerin kütlece birleşim oranı hidrojenin oksijene bire sekizdir. Siz beş gram su üretseniz de bu oran aynıdır. on beş gram su üretseniz de oran aynıdır. Yani bu e, bileşiğe özgüdür. Bileşiğin kütlesiyle alakalı bir durum yoktur. Bakın M G S bileşiğindeki kütlece birleşim oranı da hep üç bölü dört. üç bölü dört görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Dikkat edin. Her üç gram magnezyuma e, dört gram kükürt birleşerek M G S dediğimiz magnezyum sülfürü bileşiğini meydana getirmiştir. Hadi bakalım altıncı örneğimizden, altıncı, beşinci örneğimiz var herhalde. beşinci örneğimizden başlayalım. Sorumuz şöyle. Bana bir bileşik veriyor. Bu bileşiğin kütlece yüzde kırkı Y ise X'in Y'ye kütlece birleşim oranı nedir? Şimdi bu bileşikte kütlece yüzde kırk Y varsa o zaman yüzde altmış da X vardır. O zaman her, her yüz gramlık bileşiğin kırk gramı Y ise altmış gramı da X olacaktır. O zaman X'in Y'ye kütlece birleşim oranı altmış bölü kırktan üç bölü iki olur. Doğru cevap B seçeneğidir. Altıncı sorumuza bakalım. Altıncı sorumuz şöyle. Bana bir bileşik için kütlece birleşim oranının şu kısmı da bir sileyim arkadaşlar. Daha rahat. Evet. Şöyle yapayım. Hı.
Bana diyor ki kardeş ben sana bir bileşik verdim. Bu bileşikte azotun oksijene kütlece birleşim oranı yediye yirmidir. Yani bu şu demek. Her yedi gram azot yirmi gram oksijenle birleşecek ve yirmi yedi gram bileşik yapacak. Yani her yirmi yedi gram bileşiğin yedi gramı azot, yirmi gramı da oksijendir. Buna göre diyor ki yüz sekiz gram bileşik elde etmek isteseydim en az kaç gram azot elementi gerekir diyor. E ben bak bu ikisi arasında oran orantı yapacağım. Her yirmi yedi gram bileşikte yedi gram azot varsa yüz sekiz gram bileşikte kaç gram vardır diyorum. yüz sekiz çarpı yedi bölü yirmi yediden zaten bileşik dört katına çıktığı için bunu da dört katına alacağız. Yani bu sorunun cevabı yirmi sekiz gram azot olacaktır ve cevap B seçeneğidir. Gelelim yedinci sorumuza. Arkadaşlar bu tarz sorular gelme ihtimali gerçekten yüksektir. Emin olun bu çözdüğümüz soruların benzerlerini, hatta daha basitlerini soracak Ö S Y M. Buna emin olabilirsiniz. Şimdi bana bir bileşikte karbon ve flordan oluşan bileşikte e, kütlece birleşim oranının sırasıyla üç bölü on dokuz olduğunu vermiş. Buna göre yedi virgül altı gram flor kullanırsan kaç gram bileşik elde edersin diyor. Tamam. Şimdi ben buradan şunu anlıyorum. Bu orana göre eğer ben on dokuz gram flor kullansaydım on dokuz artı üç yirmi iki gram bileşik meydana gelecekti. E yedi virgül altı gram yedi virgül altı gram flor kullanırsam ne kadar bileşik oluştururum? Ee, bakın nasıl yapıyorum. Yani içler dışlar çarpımı ile yapılır. Yani cevap yirmi iki çarpı yedi virgül altı bölü on dokuz. Ama şöyle de yapabilirsiniz. Öneri dört katını almış. O zaman bunu da dört katını alacaksın. seksen sekiz. Ama dört katı yetmiş altı virgül kaydırmış. yedi virgül altı yapmış. O zaman bundan da virgül kaydır. Yani cevap sekiz virgül sekiz olmalıydı. sekizinci örnek. Sorumuz şöyle. Diyor ki kardeş, bir miktar demir atomu ile altı gram oksijen atomunun tam verimle tepkimesinden kesin e, burada maddelerden en az biri bitmiştir. Tepkimeye girmesi sonucu yirmi gram bileşik oluşurken yirmi bir gram demir artmaktadır. Buna göre demir atomunun kütlece yüzde kaçı tepkimeye girmemiştir diyor. Şimdi biz demiri aldık, oksijen de aldık ve bir bileşik yaptık. Bileşiğin formülünü boş verin, dert etmeyin. Ee, burada yirmi bir gram demir artıyor. Demek ki oksijen burada biten madde arkadaşlar.
Ben buradan şunu görüyorum. Demek ki oksijenden altı gram kullandık. Çünkü demir artıyorsa diğeri artmayacak, diğeri bitecektir. yirmi gram bileşik oluşmuş. E yirmi gram bileşik oluşurken altı gram oksijen kullanıldıysa demek ki aradaki fark da yani on dört gram da demir kullanılmıştır. E ben yirmi bir gramın arttığını biliyorum. Yüzde kaçı tepkimeye girmemiş o zaman? Demek ki yirmi bir arttı. on dörtte başlangıçta vardı. E, şey harcandı. Demek ki başlangıçta yirmi bir artı dört kaba biz otuz beş gram demir koymuşuz. otuz beş gram demirin yirmi bir gramı tepkimeye girmemiş, artmış. Buna göre yüzde kaçtır diyoruz. Cevap yüz çarpı yirmi bir bölü otuz beşten gelecek. Buna göre e, yediye bölsek mesela üç olur, yediye bölsek beş olur, yirmi. Buradan da cevap altmış gram yapar. Demek ki yüzde altmışı tepkimeye girmemiştir. E, biz mesela şöyle bir şey unutmayın. İleride bunu tekrar değineceğiz. Bir kimyasal tepkimede bir biten bir de artan olabilir. Biten madde tamam bitmiş mesela burada oksijen. Bu biten maddenin adına biz sınırlayıcı bileşen diyoruz gençler. Biten maddenin adı sınırlayıcı bileşendir. Tamam. Evet. Devam edelim. Örnek dokuz. Diyor ki arkadaşlar soruda su bileşiğinin kütlece birleşim oranı hidrojenin oksijene bire sekizdir. on bir gram hidrojen ve otuz iki gram oksijen tam verimli tepkimeye giriyorsa. Şimdi tam verimle girdiğine göre demek kesin biten var. Artan olur veya olmaz. Şimdi deneyelim. bire sekiz giriyorlar ya. Mesela hidrojen bitseydi desek. Yani ben on bir gram hidrojen kullansaydım bak on bir katı. O zaman oksijenden de on bir katı seksen sekiz gram kullanmam gerekirdi oranı tutturmak için. E, bana adam otuz iki gram oksijen vermiş. Demek ki bu mümkün değil. Yani burada hidrojen bitemez. Hemen diyorum ki o zaman biten madde oksijen olmalıdır. Eğer ben otuz iki gram oksijen kullanırsam dört katını aldım bakın. Hidrojenin dört katını al. O da dört gram demek ki kullanılacaktır. Bakın demek ki dört gram hidrojen ve otuz iki gram oksijen tepkimeye girmiştir. Oran hep bire sekiz oranında tutacak. E dört bundan otuz iki bundan tepkimeye girerse oluşan su tabii ki otuz altı gramdır. E, e ben on bir gram hidrojen koydum ama dört gramı kullanıldı. Demek ki yedi gram hidrojen artmıştır. Burada biten madde oksijen, dolayısıyla sınırlayan oksijendir. O yüzden bu yanlış oluyor. Doğru cevap C'dir.
onuncu sorumuz. Bir bileşikte magnezyumun oksij-, e, kükürte kütlece birleşim oranı şöyle vermiş. Magnezyum bölü kükürt kütlece birleşim oranı üçe dörttür. kırk beş gram magnezyum, yetmiş altı gram da, e, kükürt verirsek tam verimde de artan maddenin türü ve kütlesi nedir diyor. Şimdi bunlardan birini bitirsek üçe dört kullanılacak ya. Örnek magnezyumdan kırk beş gram kullansak üçün kaç katı kırk beş? on beş. Demek ki magnezyum on beş katı olarak alırsak on beşin dört katı e, altmış. Güzel, ben yetmiş altı bana verilmiş ama ben altmış gram kullandım. Demek ki yetmiş altıdan altmışı çıkardım. on altı gram kim artmış oluyor? Kükürt kapta artan madde olarak bulunuyor. Doğru cevap Bolu. on birinci örnek. Kardeş ben diyor sana, e, şöyle bir bileşik veriyorum. Tamam. E, kalsiyum ve klor elementlerinin kütlece birleşim oranı dörde yedi. Yani kalsiyum bölü klor eşittir dört bölü yedi. Ben sana otuz iki gram kalsiyum, kırk dokuz gram klor verseydim en çok kaç gram bu bileşikten elde ederim diyor. Şöyle yapalım. otuz iki dördün kaç katı? sekiz katı. yedinin de sekiz katını alırsak elli altı yapar. Ama bize kırk dokuz vermiş, elli altı harcayamam. Demek ki kalsiyum burada tamamı biten madde değilmiş. O zaman şöyle yapıyorum. Klorun tamamını bitireyim diyorum. kırk dokuz gram kloru bitirseydik yedi katını almış oluyorum. Kalsiyum da yedi katı yirmi sekiz yapar o zaman. Bakın artan madde demek ki kalsiyum olacaktır. Buna göre yirmi sekiz gram kalsiyum, kırk dokuz gram da klor demek ki burada harcamış oldum. Buna göre kırk sekiz artı yirmi, kırk dokuz artı yirmi sekiz, elli yedi, yetmiş yedi gram burada bileşikten elde edilmiş olacaktır. on ikinci sorumuza gelelim. Böyle bir aklında bulsun sorusu var. E, eşit kütle sorularında harcanan elementlerden kütlece fazla olanın miktarı her iki elementin başlangıç miktarı olarak kabul ederseniz işe yarar diyor. Hemen bu konuştuğumuzla alakalı bir tane soru çözelim. Soru şöyle. Alüminyum sülfür bileşiğinin kütlece yüzde altmış dördü kükürttür. Yani ben buradan şunu anlıyorum. Alüminyumun küt-, kükürte oranı otuz altıya altmış dörttür. yüzde altmış dördü kükürtse otuz altısı da, e, alüminyum olacaktır. Sadeleşir galiba bunlar. E, kaça bölünebilir? dörde bölsek, e, dokuz yapar. dörde bölsek on altı yapar. Demek ki dokuza on altı oranında birleşirler. iki yüz elli gram bileşik elde etmek için eşit kütlelerde alsak tam verimle tepkimeye girerse hangi elementten kaç gram artar diyor. Önce iki yüz elli gram tepkimede ürün oluşması için Kaçar gram harcamamız gerekir onu bulalım. Şimdi burada dokuza on altı gram tepkimeye girerse şöyle bir şey diyebilirim. Her yirmi beş gram bileşikte dokuz gram alüminyum var. on altı gram da kükürt var. E, bileşik e, pardon iki yüz elli gram olursa şöyle iki yüz elli gram bileşik oluşturduysak on katı. Demek ki doksan gram alüminyumla yüz altmış gram kükürtü kullanmışızdır biz o bileşiği yapmak için. Şimdi bakın bunlar harcanan miktarlar. Birinden doksan, birinden yüz altmış gram. Ama adam diyor ki ben diyor sana başlangıçta eşit kütlelerde verdim. doksanar gram mı koyalım? yüz altmışar gram mı koyalım başlangıçta her iki tarafta, her iki maddeden de? doksanar gram koyamazsınız. Çünkü yüz altmış gram kükürt harcamanız gerekiyor. İşte bu yukarıdaki aklında olsun kısmında verilen şuydu. Hangi elementten daha çok harcadıysan, yüz altmış gram harcadık ya kükürtten burada. Her ikisinden de başlangıçta o kadar gram başladığını kabul et diyor. Yani ben kaba yüz altmış gram alüminyum, yüz altmış gram kükürt koymuşum. Alüminyumun sadece doksan gramı harcanmış, kükürtün tamamı harcanmış gibi düşünüyorum. Buna göre yüz altmışın doksanı harcandığı için yetmiş gram alüminyum kapta artan madde olarak bulunmuş oluyor. on ikinin cevabı A oldu. on üçüncü soru. Soru şöyle. Diyor ki kardeş, eşit kütlelerde aldığımızda azot ve hidrojenden altmış sekiz gram amonyak elde edilirken kırk dört gram da hidrojen artıyordur. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Bir kere tepkime sonunda kapta hem artan hem oluşan hem de artan toplam kaç gram madde var? altmış sekiz, on dört, kırk dört toplayalım. altmış sekiz, yetmiş iki, kırk daha yüz on iki mi yapıyor? Demek ki tepkime sonunda kapta yüz on iki gram madde var. Demek ki başlangıçta da toplam yüz on iki gram vardı kütle konumuna göre. Eşit kütlelerde aldığımıza göre demek ki yüz on ikinin yarısı. Demek ki biz kaba elli altı gram azot, elli altı gram da hidrojen koymuşuz kaba başlangıçta. Buna göre başlangıçta yüz on iki gramlık bir karışımımız vardı. Bu doğru. Ee, elementlerin peki kütlece birleşim oranı ne olacaktır? Hidrojen artıyorsa azotun tamamı kullanılıyordur. Yani ben azottan, hidrojenden oran olarak azottan elli altı gram kullanmışım. kırk dört gram hidrojen artıyorsa elli altıdan kırk dört çıkaralım. iki, on iki yapıyor. on iki gram da hidrojen. Ama dikkat ederseniz bu on dört bölü üç yapmaz. O yüzden bu birinci öncül yanlış. Sınırlayıcı bileşen yani biten madde kimdir? E, hidrojen artıyorsa biten madde de azottur o zaman. Doğru cevap D'dir.
Evet. Geldik on dördüncü sorumuza. Bir bileşikte böyle karbon disülfür bileşiğinde altı gram karbon otuz iki gram kükürt elementi artan tepkimeye giriyor. Tamam, ben buradan şunu anlıyorum. Karbonun kükürte oranı altıya otuz iki. otuz gram karbonla yeterince S tepkimeye girdiğinde altı gram karbon artıyormuş. Buna göre tepkimede oluşan bileşik kaç gramdır diyor. Şimdi ben otuz gram karbon kullanıyorsam ve karbonun tamamı bitiyor demektir. Neden? Ee, pardon, karbon artıyormuş, özür dilerim, altı gram. Demek ki buradan şunu anlıyorum. Karbondan altı gram artıyorsa yirmi dört gram kullanılıyordur karbon. Yeterince S de tepkimeye giriyormuş. E normalde arkadaşlar dört kat değil mi kullanılmış? O zaman da bunun da dört katını almak lazım. Demek ki kükürtten yüz yirmi sekiz gram harcamışızdır. Buna göre yüz yirmi sekiz artı yirmi dört harcanan kükürt ve karbonsa ikisinin toplamı da yüz elli iki gram e, bileşik oluşmuştur diyebilirim. Şimdi konuları, bu alt başlıkları pekiştirmek için Ö S Y M testlerini çözebiliriz arkadaşlar. Görüşmek üzere.